Merhaba arkadaşlar, Mine'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok pratik süt lokması yapacağım arkadaşlar. Şimdi hemen tariflere geçelim arkadaşlar. Burada bir su bardağı şekerimiz var. 1,5 su bardağı da toz şekerim var arkadaşlar. Şerbetimi şimdi hazırlıyorum. Kaynamasını bekliyorum. Burada hemen ocağımın altını açıyorum. Bir su bardağı sütüm var. Sütümü ekliyorum. Sütümden sonra 1,5, yarım su bardağı pardon, irmiğim var arkadaşlar. Onu ekliyorum. Bu şekil bunları karıştıracağım arkadaşlar katılaşana kadar. Şerbetimi de orada kaynamaya bıraktım arkadaşlar. Kaynadıktan sonra onu da altını kapatacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen bunun altını açıyorum. İrmik ve sütümü güzelce karıştırıp şekil vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şekil hamur olduktan sonra. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şerbetim de kaynamak üzere. Altını böyle açıyorum. Gerçekten çok pratik, çok güzel bir tatlı oluyor. Lokma tatlısı gibi. Minik minik top şeklinde. Tavsiye ederim denemenizi arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar ben katılaşana kadar karıştıracağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde katılaştılar. Şimdi birazcık altını kısacağım. Kısık ateşte birazcık daha bu şekilde yapacağım. Ve benim için yeterli arkadaşlar. Şimdi altını kapatıyorum. Soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Burada şerbetim de kaynıyor. Onu da şimdi altını kapatacağım arkadaşlar. Ben bunu soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekil soğutmaya bıraktım ben hamurumu. Soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra burada bir tane yumurtamı ve bir yemek kaşığı da sıvı yağımı ekleyeceğim. O şekil yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Birazcık soğumasını bekleyeceğim. Şerbetimi de şu an soğumaya bıraktım. Soğuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekil irmiğimizi, sıvı yağımızı ekledik. Burada da bir tane yumurtam var. Şimdi hemen hepsini bu şekilde yoğuracağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yoğurdum bitti. Şimdi bu şekilde burada yağım var ama hiç kızdırılmadı arkadaşlar. Soğuk yağıma bunları böyle tek tek yuvarlayıp bu şekilde dolduracağım arkadaşlar tavama. Eğer elinize yapışırsa arkadaşlar biraz elinize yağ sürüp o şekilde yoğurursanız daha kolay olacaktır. Bir yapışma falan da olmayacaktır arkadaşlar. Siz isterseniz malzemenizi de fazla da yapabilirsiniz. Ölçüyü biraz fazla yapabilirsiniz. Biz az olduğumuz için bu şekilde ölçümü yaptım arkadaşlar. Ben şimdi hepsini böyle tek tek yuvarlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Şimdi hemen tüpümü ocağıma aldım. Ve şimdi kızartmaya başlıyorum hepsini arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde hepsini kızartmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şerbetini döküyorum. Zaten hemen şerbetini çeken bir tatlı. Size göstereceğim arkadaşlar birazdan. Şerbetini hemen çektiği gibi. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın ne kadar yumuşak olduğuna ve nasıl içlerini çektiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar.